Sevgili izleyiciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Beştepe'de düzenlenen 2025-2026 Yükseköğretim Akademik Yıl açılış töreninde konuştu. Erdoğan, yükseköğretimde önemli bir yapısal reforma gideceğini açıkladı ve yeni ders programında özellikle ders planlarının sadeleşeceğini, öğrenciler daha fazla proje ve araştırma temelli bir sistemle tam 3 yılda mezun olabileceklerini açıkladı. İzleyelim.
Cumhuriyet döneminde eğitimi en fazla önemseyen, eğitime en büyük yatırımları yapan hükümet hamdolsun biz olduk.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen 2025-2026 Yükseköğretim Akademik Yıl açılış töreninde konuştu.
Üniversitelerimiz dünya sıralarında veya sıralamasında her geçen yıl üst basamaklara tırmanmaktadır. 2029'a kadar en az iki üniversitemizin ilk yüzde, en az 10 üniversitemizin de ilk 500'de yer almasını öngörüyoruz.
Eğitimde köklü bir dönüşümün sinyalini veren Erdoğan, yeni dönemde ders planlarının sadeleşeceğini ve öğrencilerin 3 yılda mezun olabileceği bir sistemin gündeme geleceğini açıkladı.
Teknik ve fiziki altyapıdan eğitim kadrosuna, müfredattan yurt ve barınma imkanlarına kadar her alanda yepyeni bir vizyonla hareket ediyoruz.
Öğrencilerimizin uygulama ve araştırma temelli projeler geliştirebileceği modelleri hayata geçireceğiz diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu reformla birlikte Türkiye'nin yükseköğretim sisteminin daha verimli ve uluslararası standartlara uygun hale geleceğini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ayrıca Türkiye-Suriye Dostluk Üniversitesi'nin de çok yakında Şam'da kapılarını öğrencilere açacağını duyurdu.
Geçtiğimiz sene Bakü'de açılan Türkiye-Azerbaycan Üniversitesi eğitim öğretime başladı. 27 Ocak'ta Taşkent'te kurulan Uluslararası Türk Devletleri Üniversitesi bir başka adımdır. Kuruluş çalışmaları devam eden Türkiye Suriye Dostluk Üniversitesi inşallah çok yakın bir zamanda Şam'da kapılarını öğrencilere açacak.